Arkadaşlar merhaba. Burada Citroen C-Elysee bir altı H D I var. Bu araba nasıl bir araba? Alınır mı? Nedir? Necidir? Size şimdi Citroen C-Elysee'yi inceleyeceğim arkadaşlar. Merak ettiğiniz her şeyi söyleyeceğim beyler bu araba hakkında. Şimdi videoya başlamadan önce sekiz dakikalık on dakikalık bir Citroen C-Elysee inceleme videosu olacak beyler bu. Videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi bu videoya bir yorum yaparsanız, bir beğeni, bir hype puanı verirseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olursanız beni memnun etmiş olursunuz. Şimdi Citroen C-Elysee bir altı H D I arkadaşlar. Bir dönem Türkiye'de, zannediyorum iki bin yirmi üçte son buldu bunların üretimi arkadaşlar. Bir dönem Türkiye'de B plus şeyi furyası dönüyordu arkadaşlar. Bu araba şu arabayla kardeştir. Aynı platformda üretilmiştir. Yani Peugeot üç yüz bir ile Citroen C-Elysee aynıdır. B plus dediğimiz ne oluyor? C segmentinden küçük, B segmentinden büyük arabalara diyoruz. Hangi arabalar kardeşim bu diyecek olursanız B plus. Şimdi size en detaylı şekilde, düzgün şekilde hem de örnekle göstereyim. B plus arabadır. B plus segmenti arabadır. B plus segmenti arabadır ve Linea'da B plus segmenti arabadır arkadaşlar. C segmentinden küçüktür. B segmentinden büyüktür. Burayı anlattık. Şimdi bu gördüğünüz C-Elysee. Boş paket beyler bu. Gördüğünüz araba. Atraksiyon, konfort ve ekskluzif donanım paketleri vardır bu arabanın arkadaşlar. Bu gördüğünüz atraksiyondur. Nereden anladın abi atraksiyon olduğunu diyeceksiniz hemen. Sis farı yok. Aynalar kara, kapaklı jant var. Yani boş paket olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Atraksiyon pakette neler var? Manuel klima, E S P, A S R, A B S, yol bilgisayarı, elektrikli ön camlar, lastik basınç sensörü, E B'de on beş inç jant, kapaklı jantlar var arkadaşlar. Şimdi bunun bir de konfort paketi var. Orta seviye, yani en çok tutulanı bu zaten. Konfort paketini çok tutuyorlar bunun. Atraksiyonu ek olarak arkadaşlar hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, elektrikli ön ve arka camlar, gövde rengi tamponlar ve aynalar, on beş inç alaşımlı jantlar olur. Kapak jant olmaz arkadaşlar. U S B, Bluetooth, müzik sistemi, arka park sensörü opsiyonel olur arkadaşlar. Bunun en fullü ise eksklusiftir arkadaşlar. En dolu paketidir. Konforta ek olarak onda dijital klima, deri direksiyon, krom nikelaj olur arkadaşlar. Jantlar on altı inçe çıkar. Sis farları olur. Katlanır aynalar, yağmur ve far sensörü gibi özellikler gelir arkadaşlar. Donanım paketi farklarını size gösterdim.
Şimdi arabanın içini incelemek istiyorum ben sizin için. Bu Citroen C-Elysee'nin arkadaşlar. Bu C-Elysee e, tam Türk aile yapısına uygun arabalardan bir tanesi diyebiliriz. bir altı H D I motorunu anlatmadan önce motorunu da anlatacağım size. İçine bir oturalım. Sürüş dinamiğinden bahsetmek istiyorum. Bu araba arka amortisörleri yumuşaktır arkadaşlar. Bir amortisör yumuşak olursa süspansiyon sistemi yol tutuşu düşük olur. Bu arabanın yol tutuşu çok üstün değildir. Ama üzerindeki dizel motor gerçekten çok sağlam bir dizel motordur. Birazdan onu size göstereceğim zaten neyin ne olduğunu. Bakın bu arabanın içine bir bakalım. Bak bunda dört cam otomatiği var. Uğur şunun kapısını açabilir misin? Hatta anahtarı alayım mı? Şimdi bakın beyler, motorunu da çalıştıracağım size. Her şeyini göstereceğim bu araba hakkında. İnceleme videosu, anahtarını bulayım. Motorun çalışmasını, sessiz fısıltı motor derler. Whisper motor derler arkadaşlar bunlara. Fısıltı motor yani whisper motor. Bakın. Ee, bu ucuz olsun diyoruz. İlk zannediyorum çıktığında arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam bunun V T I'ları, bir iki V T I'ları üç silindirli atmosferik olanlar yirmi dokuz bin liraydı. Bunlar da otuz iki bin lira falandı arkadaşlar. O dönemlerde çıktığında. Koltuklarında e, şuralarda plastik, böyle çok bir şey beklemeyin. Depo kapağı içeriden açılır arkadaşlar. Demirlidir yani bunlar boş paket olduğu için. Bunda dört cam otomatiği var. Ama atraksiyon paket arkadaşlar. dört cam otomatiği var. Ee, kliması var. Manuel klima var bu gördüğünüz arabada. Şş, bunun benim kanalımda inceleme videosu var. Bu ikincisi oluyor beyler. Onu da söyleyeyim size. Bakın <clears throat> hız sabitleyici de var bu gördüğünüzde. Konfort dönüşüm gibi olmuş arkadaşlar bu. Hız sabitleyicisi de var. <clears throat> yüz seksen bir bin iki yüz otuz bir kilometrede diyor. İçi gayet geniştir arkadaşlar arabanın. Yani B plus C segmentine yakındır iç oturumu. Mesela şurada yanınıza birisi oturdu arkadaşlar. Ee, zorlanmadan, şey yapmadan, sıkışmadan, pıkışmadan şey yapabilirsiniz. Şurada bir yol bilgisayarı vardır arkadaşlar. Bu arabanın arka dizimi, bak şimdi ben bu arabayı kullanacak olsam nasıl kullanırım biliyor musunuz? Bu ayarda kullanırım ben bu arabayı. Şu tam bu ayarda, benim boyum bir seksen boyundayım arkadaşlar ben. E, arabanın anahtarını nereye koyduk? Üstüne mi taktık? Üstüne takmışım. Alayım anahtarını, ne olur ne olmaz. Şimdi arka diz mesafesinin kollarında falan, şöyle kapı kollarında falan plastik kullanılmıştır arkadaşlar. Şuralarda bakın beyler, kapı kolları siyah bunun. Bu konfort şey karışımı olmuş.
Bakın diz mesafesine bir bakın beyler. Koltuğu kendime göre ayarladığımda arka diz mesafesini görüyorsunuz. Yarım sünger kullanılmıştır bunlarda. Şöyle siz de görün. Ön kokpiti şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Peugeot, şey Citroen C-Elysee'nin gördüğünüz gibi. Arka cam düğmelerini buraya konumlandırmışlar. Koltukları yumuşak süngerden yapılmıştır beyler bu arabanın. Fasılalı değil camları. Yani bas, bir kere bastığınızda ton komple kapatmaz. Bir kere bastığınızda da komple açmaz arkadaşlar. Fasılalı değil derler buna. Bak motoru çalıştırayım şimdi sizin için. Sessiz çalışır. Whisper motorlardan bir tanesidir. Fısıltı dizellerden bir tanesidir beyler. Bakın. Şimdi şöyle içine oturduk. Bagaj kapağı içeriden açılıyor beyler. E S P düğmesi bagajını da göstereceğim size. beş yüz on litre bagajı olması lazım bunun, yanılmıyorsam. Bakın çalıştırıyorum şimdi arabayı. Evet, motor gördünüz beyler. Bu motor zaten ee, sağlamlığıyla meşhurdur. Birazdan motoru anlatmaya geçtiğimde size nasıl bir sağlam olduğunu söyleyeceğim beyler. Neden sağlamlığıyla meşhur ve hatta hangi markalarda kullanılıyor, onların hepsini size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şurada nerede bunun kaput açma kolu? Kaput açma kolu. Hah, buldum. Ortada, bazı arabalarda ortada oluyor beyler bu şekilde. Kaput açma kolu. Bakın bagaja bakın. Devasa bir bagaj var. Gördünüz mü bagajın hacmini? beş yüz otuz litre falan olması lazımdı bu arabanın bagajı. Arkadaşlar yanılmıyorsam tam şeyini. Bayağı büyüktür yani, sınıfın en büyük bagaj hacimlerinden bir tanesi var bu arabada. Bakın arkadaşlar şimdi şurada. Evet, arabanın arkadaşlar motorunu açtım. Şimdi bu motor hakkında size birazcık bilgi vermek istiyorum. D V altı D T E C denilen motor, D T E C denilen motor var arkadaşlar. Peugeot'un P S A'nın kendi ürettiği motordur bu motor. Bu motor Peugeot üç yüz bir. Şu arabada. üç yüz sekiz, üç bin sekiz, beş bin sekiz gibi P S A arabalarında C üç, C dört, C-Elysee işte bu arabada kullanılıyor arkadaşlar. Ayrıyeten Ford Fiesta ve Ford Fusion'larda da bu motor var arkadaşlar. Ayrıca bu motor şimdi şaşıracağınız Volvo S kırk ve Volvo V kırk modellerinde de kullanılmıştır. iki yüz otuz Newton metre tork güç, hatta doksan iki beygir ve iki yüz otuz Newton metre tork güç üretir arkadaşlar. M A beş kodlu manuel şanzımana sahiptir. Bunların otomatik şanzımanları da var beyler. Onlar da robotize denilen E T G altı şanzımanlar çıkar arkadaşlar. Kronik arızalarını söyleyeyim hemen kısaca ben size.
Enjektörlerine baktırın bu arabanın enjektörü. Turbo vakum hortumunu kontrol ettirin. Onlardan bir sorun çıkarsa çıkar arkadaşlar. E G R valfinde tıkanma, kurumlanma kronik sorunları arasındadır arkadaşlar. E T G altı otomatik şanzımanlarında ise kavrama gereği, yani kavramasında sıkıntılar çıkabiliyor arkadaşlar bu arabanın. Şimdi bu arabayı ben size detaylıca inceledim beyler. Her şeyiyle, bildiğim her şeyiyle deli gibi gider. Şehir içi yakıt tüketimi altı litredir bu arabanın motorun. Şehir dışında da dört buçuk beş litre civarında yakıt tüketimi vardır arkadaşlar Citroen C-Elysee'nin. Yol tutuşu çok iyi değildir. Son hızı yüz yetmiş iki kilometre saat olarak ölçülmüştür arkadaşlar. Alınabilir mi? Alınabilir arabalardan bir tanesidir. Çok bir beklentiniz olmayacak bu arabayı alırken. Ama A noktasından B noktasına sizi sorunsuz sağlam bir dizel motordur. Yüzlerce, yani onlarca araba tarafından kullanılmıştır bu motor. Bir sürü markaya veriyor Peugeot bu motoru. Peugeot bu motoru beyler. Şimdi size şöyle göstereyim. Fiyatını da söyleyeyim en son olarak. altı yüz on bin lira beyler bu araba. Numarası da burada. Aramak isteyen varsa, bu incelediğin arabayı ben almak istiyorum derseniz arkadaşlar, tamam mıdır? Bu arabayı da alabilirsiniz beyler. Tamam mıdır? Citroen C-Elysee inceleme videosunu çektik. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.